Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Daha önce yaptığım motifleri bu sefer de yapıştırmasını yapacağım arkadaşlar. Hemen gösterelim modelimizi. Daha önce bu motif modelimizin videosunu çekmiştik arkadaşlar. Bu sefer de modelimizin yapıştırmasını yapacağız. Öncelikle bu yaprağını yapacağız. Ondan sonra motifimizi yapıştıracağız inşallah. Hemen yazmamızı açıyoruz. Evet, öncelikle ben alttaki zülafasını yaptım. Modelimizi böyle gösterelim. Evet, arada zülafalarımızı birkaç tanesini bırakıyorum arkadaşlar. Hemen ipimizi düğümlüyoruz. Hemen arada bir tane zülafa bırakarak ikincisine atıyorum. Evet, aradaki ipimizi biraz bol bırakıyoruz. Hemen geri dönüyoruz. Evet, hemen içine 8 tane pırpırımızı yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Toplamda 8 tane pırpırımızı yaptık. Hemen baştakinin içine atıyorum ve aynı yere küçük bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar bu diğerlerinin üzerinden geçip zülafa yapıyorum. Ve bu sıramızı bitirdik. Tekrar dönüyorum. Baştaki zülafanın içine bir tane pırpırımızı yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Zülafalarımızı yapıyorum. Ve tekrardan dönüyorum, bir tane pırpırımızı yapıyorum ve aynı şekilde zülafalarımızı yapıyoruz. Tekrar da burada bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar zülafalarımızı yapıyoruz. Evet, yaprağımız bu şekilde oluyor. Hemen geri dönüyorum. Tekrar zülafalarımızı yapıyorum. Tekrar dönüyorum.
Evet, zülafalarımızın hepsini bitirdim arkadaşlar. Hemen burada ipimizi kesiyoruz. Yaprağımız bu şekilde oluyor arkadaşlar. Hemen diğer renk ipimizi alıyoruz arkadaşlar. Ve çengelli iğnemizi de alıyoruz arkadaşlar. Ve toplamda buna 8 tane saracağım. Küçük bir tane fiyonk yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, toplamda 8 tanesini yaptım. Hemen bir düğüm araya atıyorum. Evet, hemen bir düğüm arasına attım. Hemen motifimizi de alıyoruz. Öncelikle iğneyi motifimizin arasından geçiriyorum ve hemen yaprağımızın ortasındaki zülafanın içine iğnemi batırıyorum ve onu motifimizin arasından çıkarıyorum. Evet, böyle arkadaşlar. Hemen küçük yaptığımız fiyonku da üzerine bırakıyorum. Evet, bir tane daha düğüm atıyoruz.
Ve burada ipimizi kesiyoruz. Hemen çengeli iğnemizi çekiyoruz. Fazla olan iplerimizi de kesiyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle yapıştırmasını tamamladım arkadaşlar. İnşallah modelimizi beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.